Nur Yerlitaş'ın İşte Benim Stilim yarışmasına dönme kararı alması üzerine gözler jüri masasındaki komşusu Ivana Sert'e çevrildi. İzmir'de podyuma çıkan Ivana, Nurella ile ilgili sorulara bakın nasıl cevap verdi.
Nurella işte benim stilime dönme kararı aldı.
Emrinize amadeyim.
Gözler Ivana Sert'e çevrildi.
Bu işler kolay değil.
Ekranların en güzel jüri üyesi Ivana Sert dün İzmir'de bir açılışa katıldı. Ivana damatlık tanıtan yakışıklı mankenlerin arasında boy gösterdi. Doğrusunu söylemek gerekirse pek alışık değiliz Ivana'yı böyle görmeye. Biz onu işte benim stilimdeki en hoş halleriyle görmeye alışığız. Seksi imajını İstanbul'da bırakan Ivana Sert İzmir'de maskülen bir güzel olarak çıktı karşımıza. Defileden sonra dikiş makinesinin başına oturdu Ivana Sert. Açılışı yapılan firma damat kıyafetleri hazırladığı için Ivana Sert de konuya uygun bir kostüm seçmişti kendine.
Bu benim şıklığım. Evet, kadın için bir takım elbise tasarladım. Siyah beyaz. Siyah beyaz en zarif, en asil siyah beyaz bence.
Ve o beklenen soru sonunda geliyor.
Peki efendim, Nur Yerlitaş programa geri döndü.
Emrinize amadeyim.
Evet, çok güzel, çok mutluyum. Zaten ben her zaman Nur, Nurella'ya e, çalışmaya seviyorum, seviyordum ve seviyorum.
Onlar beni özlemişse ben de onları özlemişimdir. Öyle, ben beni seveni severim.
Hoş geldin tekrar Nurellam diyorum.
Ivana da benim e, <laughs> yanımda kardeşimden çok gördüğüm bir buçuk yıldır bir çalışma arkadaşım. Onlar beni özlemişlerse ben de özlemişimdir.
Sizi seviyorum.